Yabancı Danışmanlıktan herkese merhaba. Bugün sizlere Türkiye'de çalışan bütün yabancıların ikamet izinlerinin nasıl uzatılacağını anlatacağım. İkamet izninizin süresi dolmuş ise veya dolmak üzere ise nasıl uzatacağım diye endişelenmenize gerek yok. Çünkü yabancı danışmanlıktan her zaman sizin yanınızda. İkamet iznini uzatmanın yollarından birisi öğrenci oturma iznidir. Bu arada siz aynı zamanda üniversite okumuş olacaksınız hem de çalıştığınız işe devam edebileceksiniz. Eğer üniversite için gerekli evraklarınız yoksa yaşadığınız ülkeden biz aldırıyoruz ve gerekse tercüme işlerini hem aynı anda noter işlemlerini hem hallediyoruz. Sizin sadece oturduğunuz yerden bize danışmanız gerekiyor. Eğer çalışıyor iseniz veya zamanınız yoksa biz size geliyoruz ve gerekli evrakları alıyoruz. Aldıktan sonra da işleminizi tamamlayıp size teslim ediyoruz. Kaçak kalmamak için bizi arayın, size güvenli ve garantili bir şekilde yardımcı olalım. Diğer videolardan ve yeni gelişmelerden habersiz kalmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı hem unutmayın.